Selamünaleyküm. Bu akşam yaylalarda, dağlarda, ormanlarda Hasan Hız yemek, akşam yemeğini başladı yapmaya. Bugün şöyle söyleyeyim. Melen balı, baraj balı. Görüyorsunuz. Güzel yahnisini yaptım. Nasıl? Burası dağ başı. Yağmur yağıyor şu anda. Şimdi malzememizi kattık. Pişirmeye başladık. Tabağımızı da üstüne kapatıyoruz. Pişmeye bırakıyoruz. Harika. Neyse, siz de yapın diye yapıyorum. Sakın ha kimse yanlış anlamasın. Ben zaten dağ başındayım. Ben dağların tepesindeyim, ormandayım. Şöyle diyeyim. Şöyle her şey malzemesini attım abi balın. Balığı güzel gene istiledim, güzel gene balığı. Üstünü de kapattık. Balığımızı şöyle kaldırayım. Balığımızı pişmeye aldık. Şöyle söyleyeyim. Dur şu şeyimizi de koyalım şöyle. Heh. Şöyle yapayım. Buradan şöyle söyleyeyim. Çok değerli, çok sevdiğim abim, bacanam, İsmail Koçan abimiz. Değerli, güzel insan. Hasta şu anda hastanede. Ona acil şifalar diyorum. Allah en kısa zamanda aramıza dönmeye nasip ediyorum. Nasip etsin. Allah gani gani Cenab-ı Allah acil şifalar versin ona. Allah'ıma dua ediyorum. En kısa zamanda ayağa kalksın. Allah'ıma tek duam bu. Aradım kendisine. Geçmiş olsun dileklerimde bulundum.
Hemen geleyim İsmail abim, bir ihtiyacın var mı diye. Sakın ha buralara gelme. Buralar çok kötü dedi. Kıpkırmızı her taraf dedi. İş yaparken çiş yaparsın dedi.
Beni biraz anlasaydın darılmazdım.
O yüzden ben de buradan ona huzurlarınızda Allah'a dua ediyorum.
Bana biraz katlansaydın ayrılmazdım.
En kısa zamanda aramızda dönsün. Çok değerli güzel insan. Değerli abim benim.
Belki sevmek yetersiz, belki bu aşk kadersiz.
Dediğim gibi hazırlıklarımız, akşam yemeği hazırlıklarımız başladı.
Bilseydim şimdi
Burası arkadaşlar öf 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 öf. Balık yahnisi bu.
belki de.
Buradan Melen'den yakaladım abi.
Düşünceler
Hasan Hız yine akşam döktürmeye başladı yemekleri.
kelimeler talihsiz, bu aşk talihsiz.
Allah bana sağlık versin.
Düşünceler ümitsiz, kelimeler yetersiz, talihsiz, bu aşk talihsiz. Hani mazi bağlıyordu, anılar hep ağlıyordu. Hani gönlün seviyordu.
Evet. Diğer çayımız hazır.
Beni biraz anlasaydın darılmazdım.
Suyumuz her zaman hazır. Diğer ara yemeğe menü
Bana biraz katlansaydın ayrılmazdım.
şöyle söyleyeyim.
Böyle mi tanıdın, böyle mi anladın yıllardan beri beni? Kolay mı ayrılık, unutmak, veda etmek, terk etmek seni? Ömrümce ıstırap,
Bu yemek biraz önce zobanın üstündeki yemek de kaldırık deriz.
çile
Bizim Karadeniz bölgesi yetişir bu kaldırık denen zebze. Bunu toplarım güzel gene haşlarım, güzel gene kavururum. Şu anda o da çok şahane. Bir çok lezzetli bir yemek. Şöyle söyleyeyim, <coughs> ısırgan gibi,
hala
pancar gibi bir şey yani. Çok lezzetli bir yemek o da.
yoruldum diyordum, ayrılık zor biliyorum. Beni biraz anlasaydın darılmazdım.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Biraz katlansaydın ayrılmazdım. Beni biraz anlasaydın ayrılmazdım.
Şöyle bakalım. Öf, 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 öf.
Ayrılmazdım.
Evet, yemeğimiz olağanüstü.
Görüyorsunuz yaylalar, her taraf orman. Görüyorsunuz. Karşımda fındık bahçesi, karşımda dağlar, ormanlar. Ehey! Ehey! Hey! Yaşıyor bizim Muhammed.
Görmüştüm, yanına oturdum. Vücuduna bakarken birden yok oldum. Dün gece severken bu sabah çok korktum. Aman anlat Tanrım, bana bu gece ne oldu? Çok yorulmuştum, uyuyakaldım. Rüya gibi geldin ama birden yok oldum.